Herkese selam arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight 3 oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada benim bu aralar bayağı bir video gelecek, izlemeyi unutmayın. <clears throat> Shadow Fight'ta maç atacağız arkadaşlar birazcık. Pembeler. Şöyle 300, 300, 330 seviyede bu bütün Türkler olacak. Bu arada vallahi arkadaşlar sonra o çılgını geçmeye çalışacağım ama imkansız gerçekten çok zor arkadaşlar. Her Türk olabilir bu arkadaşlar. Süper kahraman. Oo, geldi güzel. Uy, vurdum. Vurdum. Kıyafet attı. Çok güzel. Çok güzel. Sana da çok güzel. Şey de oldu peki. Nesi var acaba? Merak ediyorum. Gelmemi bekliyor. Oo, bayağı iyi vurdu. Oo. Çok kaldır. Ah. Dol dol dol. Çok güzel. Winner'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Birinci round kazandık. İkinci round. Güzel kaçtı. Ah, yanlış yaptım. Kaçtım. Vurdu.
Yeter ya. Arkadaşlar uzun kapısı olduğu için çok yanına ulti yapamıyorum. Çok güzel. Ay çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok güzel. Şehir olmak üzere. Uzaktan vuracağım. Hop. Bir bakalım bakalım bakalım. Ah be. Kazanan alıyor arkadaşlar. Sıkıntı. Burayı da kapatayım. Mükemmel kaçtı. Sonra çok güzel. Güzel. Çok güzel. Oy. Çok güzel arkadaşlar. Oy. Oldu. Çok güzel. Üçüncü roundda kazanmış olduk. Maçı da kazanmış olduk. Güzel. 1000'e kasacağım arkadaşlar bu videoda. 80 lira geldi. Güzel. Flash geldi. Bu da Türk Sarıya bağlı adamın hastalığı var. Hadi hasta var. Hastalar çok fazla. Evet. Hemen lazım. Uzaktan uzaktan. Çok güzel. Flash flash yakın oynar. Bir basacağım. Flash açtım. Arkadaşlar 23 lira bakalım. Kim olacak? Çok güzel vurdum.
Mükemmel bir şekilde ilk roundumuzu kolay bir şekilde kazandık. Sesini kısayım. İyi vurdu. Çok güzel. Abi oha. Oha, sanırım öldüm burada derken çok güzel bir atak yaptım. Gel lan arkadaşlar, buradan çevirmem yok mu? Çevirmem yok mu derken uuu, mükemmel kaçtım yeminle. Uf. Hadi. Hadi. Ya arkadaşlar gramla kazanıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ah be, neyse. Abi güzel oynuyor adam. Gel lan gel. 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 Aha, yakaladım. Yakaladım, o da beni yakaladı. Güzel kaçıyorum. Derken bir hareketten öldü. Gel. Gel. Şunu atacağım. Bu şeyin benimkinin hasarı çok yüksek de. Abi yeni şey geldi de arkadaşlar, şeyim yüksek değil. Bunu 5 yapmam lazım. Oğlum seni öldüreceğim. Uf, havada. Eyvah. Eyvah, bitmesin bitmesin ya. Uuu, uuu, uuu. Hadi lan. Gel lan gel. Hayır. Hayır ya. 50. Yes. Yes. Yes be arkadaşlar, gram canlı mükemmel bir şekilde kazandık. Güzel. Hemen ödüllerimizi alalım. Güzel efsane anahtar. Arkadaşlar bayağı bir ödül geldi. Uf, 400 gölge enerjisi be. Mükemmel, 50 mücevher. Süper bir şekilde. Buradan da daha ödüllerimiz var. Tüm kutu açabilecek miyim? Anahtarım yetecek mi?
Açabiliyorum. Şöyle destan sandığı açıyorum. Oo, ne çıkıyor? Güzel. Yeni eşya çıkması güzel. Oo, orada bir şey çıktı. Orada onu alacaktım arkadaşlar. Yemin ederim. 350 yemine vazgeçtim. O bana çıktı. Şimdi bir dakika, ikisini 300. Silah saldırısı kritik. Daha iyi de bunun şeyi daha iyi. Gölge yeteneği, hadanlık. Bakalım bunu bir deneyelim, hangisini daha çok beğeneceğiz. Mınçıkaymış arkadaşlar. Mınçıka güzel, severim mınçıka. İnşallah güzeldir ya. Benimkinden güzel olsun da yeter artık. Bıktım bu silahı kullanmaktan. Bu baltayı. Baltamızı ne eşya. Hadi abicim. Bok etme lütfen. Ay, hareketi mükemmel bir şekilde güzel. Ay. Ben var ya arkadaşlar, mük mük. Değişik. Bak uzak da vuruyor. Hem yakın hem uzak. Bak. Bunun şey özelliği nasıl acaba? Gölge özelliği ya. Onu merak ettim. Öyle bir tane vurayım. Baksanıza arkadaşlar, hasarı mükemmel, hızı mükemmel daha çok. Benimki çok yavaştı. Bunun hızı bayağı iyi. Hasarını çok beğenmedim ama şey yaptığımda 5-6 kere combo yapıyor. Onu çok beğendim. Abu, abu, abu. Abu, abu, abu. Arkadaşlar bu arada çok sıkıntılı bir maçtayım şu anda. Sen yeneceğim onu. İnşallah yenilmem. Bu adamın hareketini de güzelmiş. Sanırım bir şey kazanmış. Oradan harita yerinden. Bendeki olan değil miydi? Oğlum ben bunu da baksana ya, öküz gibi. Ah, yakınlaşırsan bitti ama bitti, yakınlaşırsan bittin. Bittin kanka sen bittin derken güzel bir hasar vermedi orada ama. Baksana direkt kafaya vuruyor. O çok güzel. Kafaya vuruyor. Siz şeye bakın arkadaşlar. Sağ üstte. Görürsünüz kafaya isabet. Bakın. O combo bak. Combo kaç yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi derken arkadaşlar şu anda farklı yeniyoruz o zaman. İnşallah yenilmeyiz buradan. Onun avradını. Hadi bakayım. Şöyle bir tane daha vurdum. Mükemmel bir şekilde kazandık. Mınçıkamızla. Mınçıkamız güzelmiş. Allah'tan arkadaşlar yatırmadım. 350 mücevher boşa giderdi. Pardon, 200 mü öyle bir şeydi. Gösterelim arkadaşlar. Da Bunu yenmem lazım. Oğlum adam hasar bile geçmiyor lan bak. Abu abu lan bu ne? Aha yakınlaştım ama sen bittin kanka. Uf uf uf. Bu ne lan? Allah, gölge özelliği çıktı. Sıçtık. Sıçtık. Yine sıçtık. Aa bitti. Gel lan şimdi gel. Kim kimi eziyor, kim kimi yeniyor kanka. Aha benim de gölge özelliği. Ah. Arkadaşlar bir tane gölge özelliği vardı. Mınçıkayı çeviriyordu. Ha. Oo güzelmiş. Arkadaşlar hasarı az ama kesin vuruyor yani. Kaçma yolu yok ondan. Derken burada kazandık. Roundu da kazandık. Maçı da kazandık. İşte bu diyoruz. Galibiyet serimizi 7'ye yükseltiyoruz. Bak kafe isabet 19 arkadaşlar. Gölge kritik 1 ilk vuruş 2 maksimum combo 831 para gelmiş bu arada arkadaşlar. Severim. Mükemmel hareket sıfır ondan ama şeyden kaynaklanıyor. Çok güzel. Bu mınçıkayla bir bunu deneyeceğim arkadaşlar. Demir gagalar çok zor. Dövüş lan. Çok zor arkadaşlar bu arada. Bakayım mınçıkaya yenebilecek miyim? Bismillah. Hasarı çok yüksek arkadaşlar. Bir vuruyor yarım canıya gidiyor. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım derken yakınla yaklaştım. Bittin. Abu. Baksanız arkadaşlar hareketlere hareketli bir şey anlamıyorum ki. Gel lan. Gel lan gel gel. Aha mınçıkayla yeneceğim lan. Abi bir tane kılıç vursa arkadaşlar bana şu sopayla ben zaten geberiyorum arkadaşlar. Düzgün bir şekilde bir vursa, yakalasa beni, yakalıyor arkadaşlar. Kaçamıyorsun, kilitleniyorsun, bir şey oluyor ama. Aha, özel gücü de olacak. Sıçtık herhalde. Allah sıçtık. Aman Allah'ım ya. Gel lan gel. Onu avradın. Gördünüz mü? Işınlanıyor, bir şeyler yapıyor. Aha vallahi yeneceğim. Derken yenilmem yok mu? Hop hop. Şey atacak sanırım. Güzel. Yapıştır. Bir daha. Bir daha vurur musun? Oh. Aha. Eyvah. Arkadaşlar arkadaşlar dua edin arkadaşlar arkadaşlar. İşte bu. Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Neden kalkamazsın böyle? Ulan mınçıka çok güzelmiş arkadaşlar. Çaktırmayın.
İkinci roundu geçtik. Hadi hareket çok güzel. Mınçıkı onunu. Aha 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 yakaladım. Vallahi yakaladım. Vallahi yakaladım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha o da beni yakaladı. Aha, sıçtık. Sıçtık. Ne sıçtık. Eyvah. Oha, bu ne lan? Gördünüz mü? Yarım canımı bitirdi lan. Aha, aha her türlü yendim. Yenilirsem YouTube kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. Kesinlikle kaybedersem YouTube kanalımı kapatıyorum arkadaşlar. Ama imkansız yenilmem. Arkadaşlar bu arada buraları kesin. <laughs> Aha adam öldürüyor beni. YouTube kanalımı gidiyor. Gidiyor. Aha. Oğlum seni yeneceğim oğlum. Sen gel ya. Seni yeneceğim. Bitireceğim oğlum seni. Ne oldu? Ezeriz geçeriz. Üstünden geç bir de be. Kazandık. Yes be. Sonunda Allah'a şükür. Allah'ıma şükür. Hadi 5 arena ol. Allah belanı vermesin. 5. şey olsana Allah belanı. Abi 5. arenaya geçince sanırım yok o 6'ydı galiba. Lan bari bir şey ver he. Güzel. Ne verecek? Güzel arkadaşlar bunu kullanacaktım. Şeyi de açıldı lan bunun. 37 oldu. Bu ne lan? Arkadaşlar yeni şeyler çıkmaya başladı. Değişik bir şey. İstediğini al ve kaybol. Ne diyor? İşte yol bu. Falan içine girebilirsin. İşte o bir şey, bak seviye 5'te açılıyor arkadaşlar. O dediğim şey vardı ya az önce. Bu kaç? Bayağı fark var. Aman çık bak bunu bayağı fark var ya. Bu kaç? Seviye 6'da açılıyor. Bu kim? Kür artık yokmuş. İmkansız yenebilir miyiz? Arkadaşlar lütfen kanala bak. Lütfen. Arkadaşlar uğraşıyorum. Vallahi uğraşıyorum. Lütfen kanala abone ve like atın. İmkansız diyor lan. Yenebilecek miyiz acaba? Gizli dövüş ne lan? Ya oğlum ben yenerim, imkansız mı yenerim ben. Bir tane hasar verek bari. O da iyi.
Tipi mala benziyor. Bu kim oğlum? Ha, June şu adam. Şöyle küre nerede? Al sana küre nerede? Basit diyor. Oo. Kim kime geliyor lan? Gel mınçıka. Ha? Ha? Ne oldu? Ya bu arada ben sabahtan beri hasar veriyorum. Adam bana bir tane vuruyor zaten ölüyorum ya. Kazanmama izin... O ne lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana koru ya Rabbim. Gel, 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 gel. Aha arkadaşlar şimdi öldük. Aha. Ba. Ne oldu? Hayırdır oğlum? Burası bizim makana. Abiler'e selam, çatışmaya devam. Eyvah. Aha, aha. Lan o ne? Oğlum canı gitmemiş adamın, böyle bir şey yok. Yükseltme lazım hasarı. Hadi. Baksana arka hasar veremiyorum lan adama. Bu ne oğlum? Geber. Gebermiyor da gebermeyecesi ya. Al lan al, geber artık. Bu kılıcı çok güzelmiş, altın. Hadi bak. Çok güzel vurdum. Çok güzel de kaçtım. Hop. Gel lan ya. Sen bittin oğlum. Seni bitireceğim oğlum. Eyvah. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Hop. Hop. Bir kere vurdum. Arkadaşlar bunun canı he. Bu şerefsiz can yükseltiyor. Ben de diyorum bu ne yapıyor öyle ya. Daha yeni fark ediyorum bu arada. Bu şerefsiz benim yenmem lazım. Aha kılıcı içime sokuyor. Defa gördüm lan bu özel gücü. Arkadaşlar öyle derken aha yine can dolduruyor. İzin vermem oğlum ben. Vuramıyoruz ki adama. Böyle bir şey yok. Ama ben bunu nasıl yeneceğim? Allah'ını seviyorsan oyun. Oyun. Neyse arkadaşlar Shadow Fight'ın değil mi?
Bir yenildim de. Yine bir kere bir ümit var benim, biliyor musun? Ümit var mı sizde? Ümit. Yine çok bir az ümit var. Geber. Onun avradını. Onun avradını. Ben onu öldürürüm ha. Şımardığı için ben şımartırım ben bunu. Vallahi adam akıllı dursun. Adam akıllı dursun yerinde. Yoksa vallahi ben bunu gebertirim ha. Ne oldu ha, ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Buraları kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada cips yiyorum arkadaşlar. İşte bunun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Arkadaşlar öbür gün ya da yarın yeni video gelecek. Bunun ikisi gelecek. Hepinize teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşürüz arkadaşlar.